Bazen kızar, bazen küser bizim eltiler. Dayanamaz, barışırlar, küs kalamazlar. Hem naz yapar hem de kapris bizim eltiler. Ne de olsa elti onlar, ailedenler. Elti eltiye muhtaç olurmuş, gün gelir derdi olunca, dertlerine derman olurmuş, eltiler komşu olunca. Elti eltiye muhtaç olurmuş, gün gelir derdi olunca, dertlerine derman olurmuş, eltiler komşu olunca.
Kolay gelsin teyzeciğim.
Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz. Hadi dikkat et, dikkat et.
Aman anne dikkat et, soğuk düşme ha, aman.
Aman evladım. Ay üşüteceksiniz Lütfiye Hanımcığım. Rica ederim. Bitmedi mi bu temizlik? Her yerleri yıkamışsınız efendim.
Az kaldı, az kaldı.
Öyle mi?
Ben üşütmem. Sen üzülme.
Öyle mi efendim?
<laughs> Az kaldı, az. Aman! O nasıl yürüyüş lan? Futbolcular böyle mi yürüyor ha? <laughs> Hiç güleceğim yoktu ha?
Yeni imajım Lütfiye teyze, yeni imajım.
Sen deme böyle.
Bak hop. <laughs>
Baba!
Baba bacağım kırıldı baba.
Ay aman evlatçım ne oldu? Hay Allah, hay Allah. Ay Allah.
Dur yavaş yavaş.
Ay, futbol yaşamı daha başlamadan bitti evladımın.
Kırıldı galiba.
Git al şu anneni aşağıdan Fitnat.
Tamam Aziz, gelir şimdi.
Yahu evde halı yıkama makinesi varken ne demek oluyor hortum ve şıpıdık terliklerle karikatür gibi sokak ortasında halı yıkamalar Fitnat? Temizlik robotunu kutusunda sakla diye mi aldım ben sana?
Bir kere o robot annem kadar temiz yıkamıyor Aziz.
Yahu nedir bu kazınma merakı? Her gün yıkıya kazıya temizleyemediniz gitti bu evi. Yok, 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 annenle sıyırmışsınız. İçinizde derin bir suçluluk kompleksim var nedir? Yıkıya yıkıya arınamadınız bir türlü. Freud çok haklı.
Çık melun leke çık. Çık çimen lekesi çık. Çık kahve lekesi çık diye boşuna debelenmez insan. Freud haklı. Vallahi haklı. Aa.
Aa, Freud kim be? O ne karışırmış benim temizliğime, evimin düzenine?
Freud psikolojinin babası canım, babası.
Aman iyi. Ben de yan apartmanda ikide bir annemi şikayet eden Alman kadın zannetmiştim.
Fitnat, git getir ananı ya da ben gidip çok ağır konuşacağım artık. Burama kadar geldi. Aa, olmaz ki.
Hah, işte geldi. Kalk kalk kalk, aç kapıyı.
Nihal.
Korkunç bir şey oldu Aziz.
Ne oldu?
Toygar.
Evet.
Ayağını kırdı.
Ayağını mı kırdı? Nasıl?
Halı yıkanıyordu ya, sabunlu sulara basıp kaymış.
E?
Aşağıda seni bekliyorlar. Ambulans çağırdık ama gelmiyor bir türlü. Seni arabanla götürelim ha? Ha?
Anahtarları alıp geliyorum.
Tamam.
Aziz, ne oldu?
Terminatör senin annen, Terminatör Fitnat. Nerede? Nerede?
Anam kadar başına taş düşsün emi Aziz?
Nerede? Yahu nerede?
Ne nerede? Ne oldu Aziz, anlatsana.
Arabamın anahtarları nerede?
Aman al işte burada. Nereye gidiyorsun Aziz?
Bu sabunlu sulara basıp Toygar ayağını kırmış Fitnat. Çocuğu hastaneye götüreceğim.
Ay inanmıyorum.
Ya annen bir terminatör Fitnat, terminatör.
Ay çabuk çabuk çabuk. Ay ay.
Sarsmayın, sarsmayın. Ay dikkatli olun.
Tamam anne sen yukarı çık hadi. Dur.
Aydın kapıyı aç, Aydın.
Tamam tamam. Bir dakika dur.
Ay gözü kör olmayasıca kadın.
Güzel.
Ah ah ah.
Yavaş düşürmeyin ha. Düşürme yavaş.
Ah ah. Ah.
Kaldır dizinden kaldır. Ah!
Ah.
Sür içeri.
Ay gözü kör olmayasıca kadın. Ah ah ah. Tövbe tövbe, zorla insanın ağzını bozuyor bunlar.
Hadi anne çık yukarı çık.
Allah yarabbim. Aman çocuklar, Aydıncığım hemen telefon edin evladım.
Tamam anne tamam.
Dikkat et Toygar'cığım. Ah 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 ah. Allah'ım sen koru, torunumu bana bağışla ya Rabbi.
Benim ben.
Buyur anne.
Oğlanın bacağı Fitnat. Kırılıverdi, duydun mu?
Duydum. Hadi gir. Anne sana 40 kere yalvardım. Yıkama şurada şu halıyı diye.
Asıverdim aşağı. Bir görsen şılacık parıl parıl oldu.
Aman hadi iyi geç sen. Ben bir eltime bakayım. Eltim geçmiş olsun. Ay canım.
Uy, büyük hanım ayağını sildi.
Peki çocuğum. Peki çocuğum, peki.
Aa.
Eltim görünmez kaza işte. Ne yapacaksın? Üzme kendini. Hayatım bak genç hemen kaynar kemikler. Üzme kendini. Olacakla öleceğe çare yok Nihal.
Bir saat sonra 30 milyarlık transfer anlaşması imzalayacaktık Fitnat. 30 milyar! Hangisine üzüleyim? Oğlumun bacağını mı? Kaçırdığımız paraya mı?
Bu durumda paraya üzülmek daha mantıklı tabii.
Oğlumun spor hayatı bitti. Hep senin annenin yüzünden, hep!
Kadın resmen torunumun güneş gibi parlayan geleceğini kararttı.
Ay resmen 30 milyar havaya uçtu.
He, bugün çocuk kontratı imzalayacaktı.
Futbol camiası için Toygar büyük kayıp.
Ay ne kadar sakar kadın. Ay ne kadar sakar kadınmış.
Aa, vah! Dur bakalım. Bu kaçıncı kırdığım sırça sürahi gari? Hayırdır Allah'ım. Ah. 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 Amanın. Hayırdır gari? Ne oluyor ki bugün beni? Ah. Ha, çöp almaya mı geldin?
Yok anam.
Aidat mı istiyorsun?
He anam.
Sen gitmedin bizimkilerle hastaneye?
Yok anam.
Macide'nin de evinde mi?
He anam.
Ha, ben de bakayım bak, dur bakayım. Sen sonra gel. Damat evde yok şimdi.
Yok anam.
Akşam gel diyorum, akşam gel. Ne bakıyorsun? Ölü koyun gözü gibi. Çıkışmıyor işte para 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 para.
He anam.
Ha. Ne dikliyorsun lan? Yok diyorsun param, yok işte. Aa. Lan sen beni delirteceksin mi iyice? Çekilsene kapıdan gari. Aa.
He anam.
Gel bakayım gel, ben sana bir terlik tatlısı yediveren de görüver. Görüver.
Ah! Ah!
Aa, affedersin kızı.
Ah! Gözüm! Gözüm!
Aa, vay kadın kızı.
Gözüm! Ay gözüm!
Acıdı mı? Çek elini bakayım, çek.
Gözüm! Gözüm!
Üflüyüveren de geçsin.
Anne!
Ben geline atmadım kız kızım, şu kapıcıya fıttırıverdim.
Ay!
Ay çekilme teyze!
Anne yapma! Ay ay bakayım.
Ben geline atmadım kız kızım.
Ah ah.
Şu kapıcıya fıttırıverim dedim. Geliyorum ver ver ver, para ver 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 diyor. Aa, ama.
Ay gel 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 bir bakalım iyice.
Ama be, bunlar da pek nazlı gari.
Canım.
İl bambaka, zırzıraka.
Şu işe bak. Olacak sakarlık değil ya.
Ne yapıyorlar? Ne dedi doktor?
Ne bileyim kardeşim. Almıyorlar ki içeri.
Yazık çocuğa ya. Hayır durup dururken... Yani.
Allah Allah işe bak ya. Tam da bu gece kontrat imzalayacakken. Bitti canım, futbol hayatı bitti olanın.
Dur bakalım Aydın. Belki iyileşir.
İç şunu Eltim, sinirlerine iyi gelir.
Va üzme kendini gari kadın kızı. Çocuk bu ne var düşe kalka büyüyecek. Ne işleyeceksin? Olmuş gari bir kere. Aa, bu da küçükken düz duvara tırmanırdı. Bir günde tepe üstü erik ağacından düşüvermez mi? Aman gari babasıyla deli gibi çıkıverecektik, aklımızı oyuna çektik. Ne işleyeceksin gari? Çocuğun var mı? Derdin var. Boş ver. Üzme gari tatlı canım, üzme.
Ay Fitnat söyle annene sussun ya.
Anne hadi biz kalkalım.
Olmaz. Sarı gelin yalnız kalmasın. Burada onun yanında duram kızım. Eve gideceksin de ne olacak?
Anne o zaman biraz sus olur mu?
Vani verdim ben. Gari çocuk düşe kalka büyüyecek dedim. Kötü mü dedi?
Ay çıldıracağım ya.
Kız kalk, sarı geline kolonya döküver.
Tamam.
Koksun burnuna kalk. Ma, iyi de ye, ma. Hadi ye, ye gelen, hadi.
Ay teşekkür ederim, yemeyeceğim.
Al canım al. Biraz buralarını ovayım, iyi gelir. Al anneciğim.
Deli bozuk.
Ay.
Bütün çoraplarımın burnu delik. Şunları dikseniz elinize yapışır değil mi Macide Hanım?
Oraya ben ayırdım o delik çorapları Cemil. Dikeceğiz herhalde. Allah Allah bırak da.
Aman ben bilirim sizi. Dikeceğiz dersiniz günlerce sürünür ortalıkta. Evde iki kadın var ama yine de ben yapmasam hiçbir şey yapılmıyor yani. <laughs>
Şimdi her şey bitti. Senin delik çoraplarına geldi sıra öyle mi?
Lavabo pompası nereye dur büyük hanım?
Ay nerede olacak Mihri? Lavabonun altındaki dolaptadır herhalde.
Baktım oraya yoktur da.
Ay orada diyorum, iyi bak.
Oldu. He, sen bırak Cemil abi, ben dikerim onları.
Aman geçmiş olsun hanımefendi. Bir haftadır duruyor bu çoraplar. Özellikle tuttum kendimi ama artık benim de bir sabrım var herhalde.
Ay hastane bir arasak mı acaba? Ne oldu meraktan çatlıyorum.
Alçıya alıyorlardır anne, ne olacak? Aa kız bana bak. Ay senin de çorabın kaçmış. Ver de dikeyim. Hayatta en sinir olduğum şey kaçık kadın çorabı. Iıı, kıl dönmesi olur ben kaçık çorap görünce.
Karışma evladım, aa, o benim ev çorabım. Hah.
Bu doktor takımı da insanı adam yerine koyup bir açıklama yapmaz ki kardeşim.
Ne yapıyorlar anlamadım ki içeride.
Ne?
Toygar Baysal'ın babası siz misiniz?
Benim.
Lütfen böyle alabilir miyim sizi?
Ağlama artık be Eltim.
Gel bakayım sarı gelin bak ne güzel yarışma var, gel gel sen de gör. Gel sessiz harf satın alam gel. <laughs> Vay, 24 harften ve 5 kelimeden oluşan bir duvar yazısı. Vay bak gari. Yazık. Dobroski oldu. İflas geliverdi de.
Telefon mu etsek Fitnat?
Dur canım. Sen hiç üzülme. Ben şimdi Aziz'in cebini ararım.
Sizinki çıktı efendim. Bravo.
Aa, sessiz harf mi Fitnat? Hı?
Olur mu hiç anne? A sesli harf.
O zaman Dobroski olacağız gari. Ne? Deste harf satın.
Şşt, şşt, hadi.
Alo.
Kimmiş?
Oy, Kiraz nereyesin?
Aman ben de bizimkiler sanmıştım.
Bana bak, selam söyle.
Ha? Kivi nasıldır? Uy, sen nasılsın? He, biz de yüz işte da. Ama bildiğin gibidir. He, oldu söylerim. Ne zaman dönüyorsun? Oy, 3 gün sonra. Hadi hayırlısı da. Ha, tamam oldu. Ha, öperim gözlerinden.
Kısa kes evladım.
Büyüklere selam ederim.
Kapat çocuğum, kapat. Aydın filan arar, Allah Allah. Meşgul etmeyin şu telefonu.
Ha. He, tamam Kiraz. Onların da sana selamı vardır. Kim? Tarkan Efendi mi?
Ay.
He, baki baki, apartmana iyi baki.
Of.
<laughs> Oldu.
Gönül diyor ki in aşağı, şu Fitnat'ın anasına ağzına geleni söyle.
Uy, yazıktır da.
Boşuna dememişler akrabanı akrabaya etini akrep etmez diye.
Aç şu televizyonu Mihriban da bakalım çocuğum.
Evet sayın seyirciler, Cihangir, Beşiktaş, Avcılar sapığından sonra bugün de Ayamama sapığı yakalandı. Ayamama Deresi yolundaki ızgaralara dadanan sapık ızgaraların altına saklanıp küçük çocukları ve kadınları taciz ediyordu.
Ay aman ay, değiştir şunu Mihriban, değiştir Allah aşkına. Ay, gün geçmiyor ki yeni bir sapık çıkmasın.
Dün de bir asansör sapığı yakalandı.
Ama linç etmek lazım bunları şekerim.
Ha, bizim bu sokakta da varil sapığı varmış.
Aa.
Ya çöp döken kadınları varilin kapağını açıp böyle diye korkutuyormuş.
<laughs> Uy, Susam sokağındaki püsküvi canavarı gibi. Ha? <laughs>
Ayamama sapığının eşkalini veren kadınlar sapığın yakalanmasına yardımcı oldular. 17 yaşlarında olan sapık, açık renk gözlü, kıvırcık saçlı ve 1.85 boyunda. Sapık kadınlardan kaçarken düşüp sağ ayağını kırınca hastanede tedavi edilirken yakalandı.
Oh! Canıma değsin.
Anne kapat şu televizyonu ya. Zaten moralimiz bozuk.
Of, nerede kaldı bu aydınlar?
Ne diyorsunuz siz memur bey? Ne aymaması ne sapığı?
Eşkal aynen tutuyor. Açık renk gözlü, kıvırcık saçlı, sağ bacağı kırık ve 1.85 boyunda.
Ne yapalım yani?
Sizin oğlunuz ızgara sapığı, görgü tanıkları da var.
Allah Allah, delireceğim ya.
O sizin bileceğiniz iş. Ayağını kaçıp kurtulmak isterken duvardan atlayıp kırmış.
Hayır efendim. Halı yıkanırken sabuna basıp kaydı benim oğlum.
Vallahi bütün bunları karakolda anlatırsınız. Buyurun.
Hayda. Doktor hanım bir şey söyleyin Allah aşkına.
İnanın ben de çok şaşırdım.
Oluyor Aydın.
Neredesin sen ya?
Tuvaletteydim Aydın.
Toygar'ı ızgara sapığı diye gözaltına alacaklarmış.
Ne?
Ya.
Izgara sapığının babası siz misiniz? Bir açıklama yapmayacak mısınız?
Hayır Aydın Bey.
Rica ederim, nereden çıkarıyorsun bunu siz?
Yalnız hastanın tedavisi henüz bitmedi. Lütfen burayı boşaltın.
Olarak bir açıklamada bulunmayacak mısınız?
Hayır dedim ya, ne sapı, ne sapın babası.
Sapıklık sizce genetik midir? Yani babadan oğula geçmiş olabilir mi?
Ya Aziz ne diyor bunlar ya? Çekme sen de be.
Sakin ol Aydın, sakin ol.
Kırarım şimdi kameranı ha.
Hastanedeki ızgara sapığıyla canlı bağlantı az sonra.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aydın Bey ve Toygar Bey evdeler mi?
Buyurun buyurun.
Kim?
Anlaştığımız gibi Toygar Bey'in transfer kontratı için geldim.
Gel gel otur oğlum, gel gel.
Teşekkür ederim.
Hadi hadi otur.
Efendim, sizin istediğiniz 30 milyar yönetim kuruluyla görüştük ve onlar da sıcak baktılar. Ve Toygar Bey'i kulübümüze transfer etmek için bu parayı size ödemeye karar verdik. Yani kulübümüz açısından bir sorun yok.
Anlıyorum ama bugün oğlum bacağını sakatladı.
Efendim?
Ne işleyeceksin? Çocuk işte. Düştü kırıverdi bacağını.
Ya.
Efendim, umarım şaka yapıyorsunuzdur. Eğer bu ücret arttırmak için yapılan bir şakaysa görüşebiliriz.
Hayır hayır, gerçekten sakatlandı Toygar.
Anlıyorum. Başka bir kulüp size daha cazip bir teklif getirdi. Bakın, bunlar sık sık yaşadığımız şeyler bizim.
Gerçekten sakatlandı. Şu anda hastanede.
Hay Allah.
Çok büyük bir şanssızlık.
O halde yapılacak fazla bir şey yok.
E iyileşir oğlum.
Peki
bir iki aya kadar. Sonra o zaman da imzalayıversin.
Kulüp ne der? Sonra nasıl bir sakatlık bilemiyoruz ki.
Biz de açık fiyattan düşüveririz. Siz de sakat makat idare ediversin. Öyle değil mi sarı gelin? Kelepir oğlan. Alın işte 30 olmaz da 20 milyar oluveren lafın gelişi diyorum. Ya, tabii.
Anne.
Hay Allah, ben de nakit getirmiş her türlü formaliteyi hazırlamıştım.
Gerçekten çok üzgünüm.
Vallahi inip iki çift laf etmezsem şu kadına karnım şişecek.
Anne otur Allah'ını seversen ya.
Uy yazıktır daha yaşlı kadın.
Resmen torunumun hayatını söndürdü.
Canım abartma anne. Ufak bir kırık bir süre sonra kaynar.
Evet ama çocuğum tam futbolcu olacaktı. Şans her zaman gülmez insanın yüzüne.
Ama...
Her şeyde bir hayır vardır. Belki futbolcu olaydı, başına daha büyük bir felaket gelecekti. Bilinmez ki.
Orası da öyle tabii. Olsun. Ben yine de aşağı inip iki çift laf edeceğim.
Aa anne gel Allah aşkına ya.
Uy büyük hanım.
Nereye Macide? Ben de sana geliyordum.
Gel o zaman bari Basiretciğim. Ben de aşağı inecektim. Ama ne yapalım gel. Duydum başımıza gelen.
Ya şimdi televizyonda gördüm. Beynimden vurulmuşa döndüm.
Gel gir içeri bari.
Tamam.
Gel.
Olacak iş değil yani Basiretciğim.
Ya.
Otur rica ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, rahatsız olmayın.
Sen düş, ayağını kır. Nazar mı var nedir?
Vah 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 vah. Peki Macide, Ayamama Deresi'nin ızgarasında ne işi vardı Toygar'ın?
Ne Ayamama deresi şekerim? Halı yıkıyordu Fitnat'ın anası. Sabuna basıp şıp diye kaydı çocukcağız.
Ama öyle demiyorlar ki.
Yok yok, kapının önünde düştü kırdı ayağını.
Ayol ızgarada şey ederken kırmış dediler.
Yok efendim yok, yalan.
Rüya, Toygar nerede?
Merhaba.
Biz tedavisini yaptık ama polisler.
Polis mi? Ne polisi?
O çocuk, yani senin tanıdığın o aileyi, babası, amcası ve bizim hastamızı hepsini polis götürdü.
Aa, neden?
Sapıkmış o çocuk.
Sapık mı? Ne sapığı?
Izgara sapığı.
Delirdiniz mi siz, neler söylüyorsunuz?
Eşkal aynı diye götürdüler vallahi. Kıvırcık saçlı, 1.85 boyunda, açık renk gözlü ve sağ ayağı kırık bir ızgara sapığı varmış. İşte o Toygar ismiyle bize gelen hastaymış. Polis alıp götürdü.
Hangi karakola?
Bilmem.
Ben şimdi öğrenirim. Sen otur Nil.
Ne olur bir şeyler yapalım Ufuk, hadi.
Ay ne diyorsun Basiret?
Vallahi televizyondan duydum hemşire. O yüzden geldim bu saatte.
Toygar sapıkmış öyle mi?
Ayağını da kendisini linç etmeye kalkan kadınlardan kaçarken kırmış.
Olur mu öyle şey? Uşak bizim gözümüzün önünde düştü kırdı ayağı.
Ay nedir bu başıma gelenler Allah'ım yarabbim.
Ah, abimi arayalım. Abimi arayalım. Abimi.
Neyse. Demek kısmet böyleymiş. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler, güle güle.
Evet, Ayamama sapığının hastaneden görüntülerini aktarıyoruz sayın seyirciler.
Ah işte geldi. Bize bir açıklama.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika, çekilin, çekilin bir dakika.
Bir dakika,
Bir dakika.
Kaçın.
Va goş gari Nihal. Goş.
Aa, bak.
Bizimkiler televizyona çıktı, bak bak.
Ayamama sapığının eşkalini veren kadınlar sapığın yakalanmasına yardımcı oldular.
Aa, lütfen.
Ay olamaz.
Ay dur, dur Eltim, Eltim kendine gel. Dur.
Ay. Osturuk boyuyla ne güzel çıktı işte. Niye bayıldı ki bu sarı gelin Fitnat? Aa.
Bazen kızar, bazen küser bizim eltiler. Dayanamaz, barışırlar, küs kalamazlar. Hem naz yapar, hem de kapris bizim eltiler. Ne de olsa elti onlar, ailedenler. Elti eltiye muhtaç olurmuş, gün gelir derdi.